Diyorsun herhalde.
Yo. Gayet de gerçek hayatta.
Sen mi söylüyorsun?
Ben dipten geliyorum ama nereye gidiyorum ondan emin değilim.
Barış. Erken gelmişsin.
Setim erken bitti.
Hı.
Asistanım benimle sandviçini paylaştı.
Ne şirin.
Parkta fanlara yakalandık ama hepsini atlattık. Değil mi Dicle?
Genç kızların sevgilisi kaçmaz Barış. <laughs> Tatlış bir şekilde bekleyip selfie çektirir. Selfie bir yıldızın toplumsal vergisi sayılır, değil mi? <laughs> Neyse sen yukarı çık. Biz geliyoruz şimdi. Dicle, ne yaptığını sanıyorsun?
Hiç. Ben yemek molasına çıkıyordum. Kendisi benimle